Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şeyde yirmi beş kupa, yirmi beş kademe yapacağız bugün. Şimdi ben hiç şeyde yirmi beş kupa kademe yapamadım. Aa, suçlar gitti ya. Ben sanıyordum ne kadar kasarsak o kadar dükkanı geliyormuş. Mesela ben yüz elli bir yaptım, yüz elli bir tane kalıyormuş. Üf. Ben saymayacağım. İki kere oynayıp çıkacağım. Yani YouTube'dan çıkmayacağım. Brawl Stars'tan da çıkmayacağım. Oyundan çıkacağım. Yani bekleyin siz ya. Git. Bu bu bu. Ali Koç istifa. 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 Oto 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 Koç istifa. Bakalım. Efsane dedim çekmek ya. No Koç istifa. Oto Koç istifa. dört yüz dört sayım. Duran. Kasa beş bin beş yüzdü. Alabiliriz. Evet. Alabiliriz. Ali Koç istifa. Oto Koç istifa.
Bakın benden bir şey çalmayın. Bazı YouTuber'lar benden kopya çekiyor. Ya şu nokta var ya. Çocuk benden kopya çekmiş. Oğlama. Yarın çocuk şenliği var. Çocuk şenliğini sevmiyorum. Ya gıcık olduğum bir kız var, tamam mı? Onu elini tutuyorum ya. Keşke futbolcu forması çekseydim. Gitmeyeceğim yani. Çocuk şenliği. Bu videoyu öğretmenim izlemesin. Bu videoyu öğretmenim izlerse çok kötü olurum. Oli Koç istiyor. Ali Koç. Um. Babuş babuş. Babuş. Dır. Babuş babuş. Babuş babuş. Mustafa. Mustafa. Tipe bak. İki kere insan. Dur. Rabbim. Tamam. Tamam. Olur. La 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 la. Keşke nasıl gidişini görseydim ya. <laughs> Gel lan. Dön. Dön dön dön. Boom.
Eskiden şey çok hızlı diyorlardı. Neresi hızlı ya? Ali Koç istifa, Oto Koç, Ali Koç ve Oto Koç istifa. Oto Koç istifa. Ne? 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 Ağlama bebe. Body, body. Bence buradan gidiyorum. Bana yorumlara iş yazabilirsiniz. Ee, çarpı işlem falan. Aa, do, e, yüksek olmasın. altı, yedi, sekiz, dokuz, on olsun. sekiz, altı, yedi, sekiz, dokuzda olmasın. Biz dokuzlara daha geçmedik onları. Biz iki, üç, dört, beş biliyoruz. Altıları da biliyoruz. Altıları da biliyoruz. Altıları da sorabilirsiniz. Bilirsiniz. Ben niye ikide bir niye bilirsiniz diye biliyorum. Diyebilirsiniz. Kazes. Her açılmalı yakine nasıl kazanılır? Nasıl kazanılır? Etrafı dizisi açarak kazı çıkardım. Aynen oyunların ustası bir de çıkarmış. Ben de inandım. Ben ne yapacaktım ya? Yarın ailemi tanıtacağım. Gö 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 görüşürüz. Görüşürüz. Bye. Bye.